Merhabalar değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, gençler, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. İstanbul Kongre Merkezi'nde fuarımız tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz bu yıl 14.sü düzenlenen Üniversite Tanıtım ve Tercih Günlerindeyiz ve birbirinden değerli eğitim kurumlarımız, üniversitelerimiz standlarını açtılar. İşte o eğitim kurumlarından birinde Atlas Üniversitesi'ndeyiz. Hazır rektörümüzü bulmuşken bir mikrofon tutalım, duygu ve düşüncelerini alalım ve hem genel fuarla ilgili hem de üniversitemizi biraz daha yakından tanıyalım. Konuğum kim? Atlas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Ersoy KOCABIÇAK. Evet, değerli hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz standımıza.
Merhabalar. <laughs> Çok teşekkürler, var olun. Aslında birbirimizin misafiriyiz. Hem EKET olarak hem de hakikaten sizin standınıza geldik. Biz de sizin misafiriniz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Nasıl gidiyor genel manada fuar?
Benim görebildiğim kadarıyla gayet iyi bir fuar. Soruyorlar nasıl geçiyor diye. Diyorum ki öğrencilerimiz de çok heyecanlı, aileleri de çok heyecanlı. Ama bizler de onların heyecanını görünce işin aslı biz de onların heyecanına eşlik ediyoruz. Bizler de heyecanlıyız.
Ne güzel, ne güzel. Bu heyecanımız devam etsin. Peki biraz Atlas Üniversitesi'ni tanıyalım hocam. Atlas Üniversitesi ne zaman kuruldu? Şu an kampüsleri nerededir? Bütün bunları biraz açalım, teknik manada bilgiler. Ardından öğrencilerimize vaat ettiklerinize geçeceğiz.
Olur, memnuniyetle. Üniversitemiz 2018 yılında aslında bir rüyadan doğdu diyebiliriz.
Hı hı.
Mütevelli Heyeti Başkanımız Doktor Yusuf Ergörmüş'ün işte bir ülküsüyle 2018 yılında kuruldu. 2020-2021 yılında ilk kez öğrencilerimizi kampüsümüzde ağırlamaya başladık ve geçen sene de ilk mezunlarımızı verdik. Kapalı alan olarak 80 bin metrekare kapalı alan olan 11 bin metrekare üzerine kurulu Kağıthane ve Vadi İstanbul bileşiminde diyelim, kavşağında bir üniversitemiz var. Üniversitemiz tabii ki kuruluşu itibariyle her ne kadar sağlık kökenli bir üniversite olmuş olsa dahi artık günümüzde pek çok fakültesi var.
Hı hı.
Saymam gerekirse tıp fakültemiz var, diş hekimliği fakültemiz var, sağlık bilimleri fakültemiz var, mühendislik ve doğa bilimleri fakültemiz var ki altında pek çok mühendisliğimizin olduğu.
Evet, evet. Şahane.
Bu senede
Aslında öyle bir algı var, böyle bir hastane, bir sağlık vesaire ama bu bölümleri duyduğumuz iyi oldu.
doğru, orada çok güçlüyüz ama diğer yerlerde de güçlüyüz. Aslında bu soruyu sorduğunuz iyi oldu. Onun dışında tabii ki İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemiz var. Psikoloji bölümümüz var altında.
Oo. Şahane.
Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültemiz var. Geçen sene başladı hizmet vermeye. Ve tabii ki Meslek Yüksek Okulumuz var. Toplam 53 program götürüyoruz. Aslında az buz bir program değil.
Soruyorlar hani vizyonunuz ne? Vizyonumuz çok net. Öğrencilerimizi bugün mesleklerine değil, geleceğe hazırlamak. Aslında kısaca belki böyle söylenebilir. Bunu nasıl yapma çabası içindeyiz. Tabii ki biz de hepimiz biliyoruz ki teorik bilgi bir yere kadar çok önemli.
Aynen.
Ama artık teorik bilgiyle pratik bilgiyi de harmanlamak gerekiyor. Bu da tabii ki gelişmiş laboratuvarlardan ve uygulama yerlerinden, staj imkanlarından geçiyor. Hem sağlık bilimlerinde alanında olsun, hem diğer alanlarında olsun. Bizim öğrencilerimize vaat ettiğimiz, vaat etmenin de ötesinde sunduğumuz fırsatlar belki bunlar olabilir. Çünkü hakikaten laboratuvarlarımız 6500 metrekare kapalı alanımız var. Tam donanımlı.
Yani teorik bilgiyi pratize etmek için laboratuvarlarınız mevcut.
Elbette öyle. Akabinde de iki tane hastanemiz var. Diş Hekimliği Fakültesi Hastanemiz ve Tıp Fakültesi Hastanemiz. Orada öğrencilerimiz sadece Tıp ve Diş Hekimliği Fakültesi öğrencilerimiz değil, Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencilerimiz ve Meslek Yüksekokulu öğrencilerimiz çok rahat staj yapma imkanı buluyorlar. Bunlar sadece sağlık bilimleri için ama onun dışında da mühendislik bilimleri, insan ve toplum bilimleri ve sanat tasarım için de laboratuvarlarımız mevcut. Ve bunları sektörün ileri gelen firmalarıyla bir araya getiriyoruz, meç ediyoruz. Aslında tabii yani deneyim bazlı projeler yapıyoruz. Proje bazlı dersler getiriyoruz. Sektörle işbirliği yapıyoruz. Bunlar tabii aslında bugün için lüks değil. Aslında olması gereken şeyler.
Olması
Yani olması gereken aslında öğrencilerimize biz verme çabası içindeyiz.
harikulade. Hocam peki mesela bir öğrenci neden Atlas Üniversitesi'ni tercih etsin? Onlara sunduğunuz imkanlar, evet istihdam dedik, son derece değerli. İşi, hayatı adeta mutfağında öğretiyorsunuz. Bu da çok değerli. Bunun yanı sıra kampüs yaşamından da biraz bahsedelim mi? Yani bazen üniversite öğrencileri tercih ederken kampüslere de bakıyorlar. Sosyal manada, kulüpler manasında neler söyleyeceksiniz?
Memnuniyetle bahsedelim. Yaklaşık 15.000 metrekare sosyal alanımız var. Bunun içinde spor salonlarımız var, fitness salonumuz var, tenis kortlarımız, voleybol sahamız, basketbol sahamız, yeşil alanlarımız, kafeteryalarımız, kütüphanemiz, 3000 metrekareye yakın kapalı alanımız var kütüphanemizde. Kütüphanemizde de gurur duyuyoruz. Bunların da dışında 32 tane öğrenci kulübümüz var. Öğrencilerimiz zaten aslında biliyorsunuz üniversiteyi üniversite yapan etmenlerden bir tanesi de sosyal hayat.
Evet.
Öğrencilerimiz orada sadece bilgi almıyorlar. Aynı zamanda kendilerini de hayata hazırlıyorlar.
Değil mi? Sosyalleşmesi.
Bu da kulüpler vasıtasıyla oluyor. Kulüplerimiz çok aktif. Gelen öğrencilerimizin aslında belki de en çok memnuniyet duyduğu şey bu. Üniversitemize gelen öğrencilerimiz belki de ilk etapta eğitimi bilmedikleri için aslında geldiklerinde sosyal alandan daha fazla etkileniyorlar diyebilirim. Bir artısı da şu, hakikaten üniversite neticede şehir hayatı demek.
Şehrin de göbeğinde bir tırnak içinde bir şehir üniversitesi olduğu için, ulaşımı da çok kolay olduğu için o anlamda aslında biraz da bunun avantajını biz yaşıyoruz diyebilirim.
Şehrin hem içinde gibisiniz hem dışında gibi. Kampüsünüz büyük olduğu için hem dışında gibi. Harika. Peki hocam, bundan sonraki süreçte yeni dönem önümüzdeki günlerde açılacak tabii ki. Neler bekliyor öğrencilerimizi? Örneğin gitgide hayatımıza giren robotik çalışmalar veya teknolojik çalışmalar, yapay zeka vesaire, bunlarla da ilgili üniversitemizin bir altyapısı var mı? Oluşturuluyor mu? Bununla da ilgili çalışmalar var mı acaba?
Biraz önce söylemiştim. Bizim en büyük çabamız ve ülkümüz gençlerimizi bugüne değil, geleceğe hazırlamak. O anlamda da bütün hazırlıklarımızı olabildiğince diyelim. Tabii ki hepsini tam yapmak mümkün değil. Her gün biraz eksik kalacağız çünkü teknoloji her gün daha ileriye gidiyor. Ama herhalde bu bizim kendimizde iyi gördüğümüz yönlerimizden bir tanesi. Neler yapıyoruz? Yapay zeka bugünün aslında olmazsa olmazı. Yapay zekanın girmediği bir yer yok. Yine tekrara düşeceğim belki ama yapay zeka artık bugün için bir mecburiyet oldu, bir lüks değil. Yapay zekanın bütün alanlarda kullanılması gerekiyor. Bu anlamda beyin araştırmaları ve yapay zeka merkezi diye bir merkez açtık örneğin. Bu ne anlamda çok önemli? Beyindeki bazı hastalıkların tanı ve tedavisinde ve geliştirecek tedavi modalitelerinde yapay zeka ile beraber geliştirecek modalitelerde çok ama çok önem kazanıyor. Artık dijitalleşmeyen bir üniversite neredeyse mümkün değil. Dijitalleşme ne sağlıyor? Akademik çıktıların daha iyi olmasını, onların daha iyi kontrol edilmesini sağlıyor. Bunlar dediğim gibi artık bir zorunluluk haline gelmiş vaziyette. Bir de şunu da eklemek isterim. Bizim üniversitemizin, daha doğrusu diğer üniversitelerde muhtemelen öyledir ama yani esnek derslerimiz var. Yani disiplinler arası geçiş daha kolay. Seçmeli derslerimiz var. Artık bugün, çünkü biz biliyoruz ki bugün mezun olanlar sadece tek bir işte çalışmayacaklar. Artık 4-5 meslek belki değiştirecekler. Oysa bizim zamanımızda öyle değildi. Bir işe giriyorduk.
Net.
Sonrasında emekli olup bugün öyle değil.
Emekli olup çıkıyorduk.
İşte onu öngörerek öğrencileri hazırlamak lazım.
Çok doğru.
Bunları söyleyebilirim.
Çok doğru. Peki hocam, şimdiden hayırlı uğurlu olsun yeni dönem, yeni kadro ve şimdi önümüzdeki günlerde öğrencilerimiz Atlas Üniversitesi tercih ettiklerinde, mesela şehrin dışından gelen birileri diyelim, ilk düşüneceği şey ya ben nerede kalacağım? Yurt olayı veyahut da farz-ı misal burs alma olayı. Bu tarz şeylerinizde de biraz öğrencilerimize kolaylıklar sağlıyor musunuz acaba? Barınma, beslenme, burs vesaire.
Elbette elimizden geleni yapma çabası içindeyiz. Örneğin 23 tane anlaşmalı yurdumuz var. Bunun 13'ü kız yurdu, 10'u erkek yurdu. Ve bunların hepsi bizim bulunduğumuz lokasyona çok yakın. Ya yürüme mesafesinde ya da tek bir vesayetle gidiş geliş yapılacak şekilde.
Bir diğer söylediği şey bursluluk. Bursluluk da bizim tabii ki çok önemsediğimiz bir şey. Sanıyorum %70'e varan farklı farklı burslarda bir %70, %80'e varan belki bir bursluluğumuz var.
Evet.
Burada tanıtım tercih bursundan tutun da aile bursuna kadar, şehit ve gazi yakını bursuna kadar, pek çok başarı bursuna kadar pek çok bursu söyleyebilirim.
Şahane.
Bu anlamda öğrencilerimiz ya da aday öğrencilerimiz gelip aslında detaylı bilgiyi üniversitemizden ve işte buradaki fuardaki standımızdan alabilirler.
Evet. O zaman şöyle diyoruz, fuarımız yarın son bulacak. İkinci günündeyiz bugün, yarın pazar malum. Akşama kadar gelin ziyaret edin. Velev ki fuara yetişemeseniz de muhakkak Atlas Üniversitesi'ne gidin. Orada birbirinden değerli akademisyenlerden ve hocalarımızdan oradan bilgi alabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun, var olun. Yayınımıza katıldığınız için saygılar sunarız. Değerli dostlar, konuğum Atlas Üniversitesi Rektörü Sayın Ersoy Kocabıçak'tı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz başka bir üniversiteye geçiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.